Etiketin bu bölümünde çok keyifli bir sohbet bizleri bekliyor. Çünkü özellikle Avrupa'da yaşayan Türkler veya orada bir süre yaşayıp buraya gelmiş olan Türklerin hakikaten son derece merak edeceği soruları burada iki tane psikiyatrımıza yönelteceğiz. Yanımızda psikiyatr doktorumuz İbrahim Bilgen ve aynı zamanda psikiyatr doktorumuz Sabri Yurdakul var. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Öncelikle bu programda bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz ve şunu da söylemek istiyorum. Biz bir takımız aslında. Burada farklı mesleklerden olan arkadaşlarımız da var. R J adı verilen bir genetik danışmanlığı bölümü ve implant yanında, e, estetik diş hekimliği ile ilgili çalışmaları olan prodontist Hakan Uysal adında da arkadaşımız var. Hep birlikte bir takımız aslında.
Evet. Çok güzel ve biz de bugün size özellikle Avrupa'da yaşayan Türklerle ilgili birçok soru yönelteceğiz. Hemen ben ilk sorumla başlamak istiyorum. Avrupa'da yaşayan Türklerin karşılaştıkları birçok zorluk var. Dolayısıyla bu zorluklardan önce bir bahsedelim. Onların e, psikolojilerine nasıl yansıyor bu zorluklar?
Şimdi öncelikle ilk gittikleri zaman çok büyük oranda bir yabancılık çekiyorlardı. O yabancılığa alışamadılar. Oralara çok fazla uyum gösteremediler. Uyum gösterenler de oldu ama büyük bir kısmı oraya çok fazla uyum göstermek de istemedi diye düşünüyorum. Hem kendi örflerini, adetlerini kaybetmemek için hem oradaki yaşama çok fazla girmemek için bir yerde kapandılar. Kendilerini korudular ama çocuklarını koruyamadılar diye düşünüyorum ve çocukları, şu anda genç olan birçok Türk çocuğu çok büyük zorluklar yaşıyorlar. Oranın kötü hayatını alıyorlar, uyuşturucuyu maalesef kullanıyorlar. Bir şekilde arada kalmış yitik bir kuşak haline gelebiliyor. Bu bizim gördüğümüz en büyük problemlerden biri.
Ee, Özellikle çocukların yurt dışından buraya git gelmeleri ve aynı zamanda buradan da e, yurt dışına gitmeleri söz konusu. Bu belirli yaşlarda oluyor. Örneğin ilkokulu burada okuyor, ondan sonra oraya gidiyor. Orada farklı bir dil, farklı bir okul, farklı arkadaşlar. Aynı şey Türkiye'ye gelenler için de geçerli. E, nasıl zorluklarla karşılaşıyor çocuklar özellikle?
Şimdi e, çocukların özellikle gitmiş oldukları dönemde e, bir kere e, orada doğmuş olanlar için çok büyük bir problem olduğunu düşünmüyorum. Ama özellikle burada doğup da daha sonrasında oraya giden kişilerin bir kültürel, aynı zamanda bizim ailesel, kültürel e, bazı alışkanlıklarını bir kültürel çatışma içerisine girerek orada demin Sabri Bey'in de söylemiş olduğu gibi özellikle e, bu çatışma süreci içerisinde maalesef madde kullanımına yönelmeleri biraz daha fazla görüyoruz. Ee, çocuklarda illa kalkıp ergenlik dönemi olarak demeyeyim ama çocuklardaki kullanım yaşı da çok çok aşağı kadar indi bunda. İlla böyle bir felaket senaryosu çok fazla çizmek istemiyorum açıkçası.
E, ama e, bu gidilmenin, göç olayının yaratmış olduğu insanlarda toprağını bırakıp, kültürünü bırakıp oraya gidip bir yabancılaşma içerisinde olduklarında daha fazla her topluma bakın, örneğin Çin mahalleleri vardır, Türk mahalleleri vardır. Nedir bu? E, o gruplar kendi aralarında birleşerekten bir mahallede iç içe oturmaya çalışırlar. Ama son zamanlarda özellikle yaşamış olduğumuz çok üzücü maalesef bazı olaylar neticesinde de e, şu an için orada yaşayan vatandaşlarımızın daha kaygılı olabildiklerini düşünüyoruz. Daha kuşkucu, daha kaygılı olabilmeleri çok doğaldır. Çünkü e, göç psikolojisi içerisinde insanlar zaten her an acaba kötü bir şey olabilir mi? Bizi istenmiyor muyuz? Acaba bu mu? Olayı biraz daha fazladır. Ama son yaşanan, özellikle e, isim zikretmek istemiyorum ama bir ülkede yaşananlar bizi gerçekten çok üzmüştür. Bu da oradaki kişilerin kaygılarını, kuşkularını biraz daha fazla artırmış olabilme ihtimali var.
Evet. Aynı zamanda çocuklar kadar büyüklerin de yaşadığı bir problem var. O da dil sorunu. Örneğin bir aile düşünelim. Baba dışarıda çalışıyor, çocuk okula gidiyor. Bir şekilde onlar Almancayı öğrenebiliyorlar. Yurt dışında kaldıkları bölgenin dilini öğrenebiliyorlar. Ama evdeki ev hanımı hala Türkçe konuşuyor. Bunun yarattığı ne gibi zorluklar olabilir?
Tabii evdeki hanımın Türkçe konuşmasında biraz bizim kültürel etkilerimizin de büyük rol oynadığını düşünüyorum. Çok fazla evden dışarı çıkmasını istemiyorsak, çok fazla hayatın içerisine karışmasına engel oluyorsak, o zaman sadece televizyondan seyrettikleri onların dil öğrenmelerine engel oluyor. Ki geçmişte bir film vardı, belki hatırlarsınız, kırk metrekare Almanya diye. O filmde maalesef dil bilmediği için eşinin başına bir şey geldiğinde çok büyük zorluklar yaşayan bir Türk kadınını anlatıyordu. Aynı durum dil bilinmediği zaman maalesef gene geçerli ama işte biraz da bu dil bilmeyi, öğrenmeyi engelleyen bizim tutumumuz diye düşünüyorum. Onların içerisine kaynaşmadığımızda, günlük hayata katılmadığımızda özellikle kadınlar yönünden maalesef dil öğrenmek mümkün olmuyor. Eş öğreniyor çünkü çalışıyor, çocuklar öğreniyor çünkü okula gidiyor ama kadınlar evden çıkmadıklarında maalesef o dili öğrenmeleri ve hayatlarını sürdürebilmeleri de çok zor oluyor.
Ee, Aynı zamanda biliyoruz ki jenerasyonlar arasında da birçok kopukluk söz konusu. Örneğin aynı evin içinde torunla anneanne arasında büyük bir fark oluşuyor. Çünkü torun dışarıda vakit geçiriyor ama anneanne aslında ülkesinden getirdiği gelenekleri, görenekleri bir şekilde orada sürdürmeye çalışıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, özellikle zaten problem o. Demin de söylemiş olduğum oydu benim. E, özellikle yaşlı olan insanlar kalkıp göç ettikten sonrasında bırakmış oldukları toprak, kültürel yapıdan daha fazla işlerine batan esas anıları.
Geçmişte bırakmış oldukları anıları. Ve bu anıları sürekli olarak orada o yaşam tarzı içerisinde bulamadıklarında e, ve sürekli daha fazla o anlarını yaşıyorlar. Her şey geri gelebilir, geri toprağına gidebilir. Ama geri döndükten sonrasında maalesef bazı anılarını ve evlerini farklı şekilde bulabiliyorlar. Ve o zaman da kişinin yaşamış olduğu ben nereye aitim duygusu, aidiyet duygusu gerçekten kişiyi çok daha fazla strese sokan, çok daha depresif bir e, olayın gerçekleşmesine katkıda bulunan bir faktör haline geliyor diye düşünüyorum. E, bu en önemli kısımlardan bir tanesi bence e, bu diye düşünüyorum. Yani yaşlı kısımlarda en fazla problem bu, evet. Ergenlerin e, demin de söylediğim gibi onların da bazı zorlukları var. E, çocukların da bazı zorlukları var ama orada doğmuş olup orada büyüyen insanlar ise Türkiye'ye geri dönüş süreci içerisinde bu sefer problem yaşayabiliyorlar. Çünkü o alışmış oldukları yapıyı bu sefer toplum kıyafetinden, davranışından, konuşmasından maalesef dışlamaya başlıyor. E bu da bu sefer burada bu uyum sürecini zora sokmaya başlıyor. Bir uyum problemi yaşanıyor esasında.
Evet. Bunun yanı sıra aynı zamanda yurt dışına ailece gidenlerin e, yanında sadece tek başlarına gidip burada ailelerini bırakanlar da var. Yani bekar yaşamaya çalışanlar da var orada. Onların da mutlaka yaşadığı problemler vardır. Bunların psikolojik sorunları neler olur?
Tabii ben İbrahim Bey'in söylediğine bir katkıda bulunmak istiyorum. O gençler sadece bize ait olmuyor durumunda yaşamıyorlar. Oraya da ait değiller. Sadece Türk oldukları için ne kadar kıyafetleri, giyimleri, kuşamları onlar gibi olsa da onlar oranın da parçası değiller. Tam arada kalmış durumdalar. Tabii öbür konuya gelince özellikle ailelerini burada bırakmış insanlar maalesef orada başka yaşamlar kuruyorlar. Ve başka yaşamlar kurduklarında da hem buradaki insanlar çok mağdur olabiliyor, hem kendileri bir başka kültürden insanla evlendikleri için o insana alışamıyorlar. Burada o memlekete yerleşmek için de yaptıkları evlilikler var çünkü. Sonuçta üç kişi de ve çocuklar da mutsuz oluyor diye düşünüyorum.
Evet. Ee, Az önce evlilikler dediniz. Dolayısıyla evlilikler de çok önemli bir konu. Ee, Birçok Türk erkeği orada yabancı hanımlarla evleniyor, yabancı ailelere karışıyor ve aynı zamanda e, birçoğu da ülkelerinden gelip bir hanım alıp gidiyorlar. Bu iki durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bilmiyorum, evlilik açısından çok büyük bir problem olarak evlilik çok daha değişik bir kavram olduğu için e, bununla ilgili yapılmış olan araştırmalarda illa yurt dışına gitmiş olmanın evlilikle ilgili bir kriteri e, ne gibi zorluk. Ama benim gördüğüm, kendi hastalarımda görmüş olduğum ki yurt dışında olan çok hastam var. E, Çalışmak için baba bir yere gidiyor. Aile burada kalıyor.
Evet.
Çocuk burada doğuyor ama çocuğunu göremiyor. Allah'tan ki internet denilen bir ortam var. İnternetten akşamları e, onlarla sohbet edebiliyor. Onlarla konuşabiliyor ki benim buradan izleyicilere özellikle söylemek istediğim, bu şekilde çalışan babalar, anneler veya babalar daha fazla tabii ki var ise e, çocukluk, çocuklarıyla en azından böyle bir iletişimi kurmaları çok önemli. Yani onlara bir babayı her gün evde olamayacak olsa da varlığını hissetmesi, onu görmesi, onunla bir şeyleri paylaşması çok büyük önem taşıyor. E, ve burada kalan kadının e, çocuklarla birlikte sadece maddi açıdan olması da büyük bir zorluk. Çünkü hem erkeğin hem kadının yapacağı her türlü olaya yüklenmeye çalışıyor. Oradaki insanın yaşadıkları çok çok zor. Para biriktirmeye çalışıyor, bir taraftan oraya uymaya çalışıyor, bir taraftan özlem var, depresyon gibi çeşitli tablolar da ortaya çıkabiliyor tabii ki. Ben bilmiyorum, sizin sorunuzdan direkt olarak benim aklıma gelen, burada söylemek istediğim bu parçalanmış aile sisteminde daha büyük.
Evet.
Ama evlilikler eğer aynı şehir içerisinde, aynı ülke içerisinde olacaksa klasik evlilikle ilgili problemler orada gözükebiliyor.
Peki uzaktan bir şekilde internet yoluyla, telefon yoluyla görüşülebiliyor elbette ama bu sizce çocuğun gelişimini olumsuz yönde etkileyen bir durum mudur?
Tabii çocukların gelişimini mutlaka olumsuz etkiliyor. Zaten böyle bir yaşantı başlayınca her durumda çocuklar olumsuz etkileniyorlar. Sadece çocukluk yaşlarında değil, <clears throat> sonraki gençlik ve daha büyüdükleri yaşlarda da etkileniyorlar. Örneğin buradan sadece kültürel yaşantıları değişmesin diye gelip evlendiklerinde o insana uyum gösteremiyorlar. Buradaki insan oraya gittiğinde uyum gösteremiyor. Anne babayla olan ilişkiler mutlaka bir şekilde e, örseleniyor. Çok fazla birbirlerine yakın hissetmiyorlar. Her zaman geriye dönüş düşünceleri olduğu için oraya yerleşemiyorlar, iz bırakamıyorlar ve hep o aradaki yaşantıyı yaşıyorlar. Tabii burada şunu da söylemek istiyorum. Bu gençlerin mutlaka ele alınması lazım. Aslında baktığımızda hem annelerin hem babaların da ele alınması lazım. Ama o gençlerin ne oldukları, nereye ait oldukları, neler yaşadıkları, neler yaşamak istedikleri konusunda mutlaka ele alınmaları lazım. Çok büyük bir boşluk duygusu yaşıyorlar ve bu boşluğu da işte demin de söylediğimiz gibi alkoldü, maddelerdi, kötü arkadaşlardı, rastgele cinsel yaşantıydı. Bunlar da maalesef çok gördüğümüz konular. Onların ele alınıp bir şekilde düzeltilmesi, ne yapmak istediklerinin ele alınması gerekir diye düşünüyorum.
Ee, en büyük sorunlardan bir tanesi de çalışma hayatında yaşadıkları problemler. Orada farklı bir ülkeden geliyorsunuz. Ee, herkesin aklında Türkiye ile ilgili farklı bir imaj var. Ve bunun yanı sıra az önce bahsettik sizlerle. Dedik ki işte anneler özellikle çalıştırılmıyor, evde oturulmaları isteniyor ama bunun dışında tam tersi olan aileler de var. Hanımlar sabah beş buçuk altıda kalkıp gazeteleri dağıtıyorlar. Çalıştıkları bir yer varsa orada yemek yapıyorlar. Bu tarz işlerde çalışan hanımlar da var. Bu iki durumu bir değerlendirir misiniz lütfen?
Yani e, tabii ki bir bayanın çalışma olayının orada yaratmış olduğu, yani yabancı bir ülkede yaratmış olduğu sıkıntıdan bahsediyoruz herhalde, öyle mi?
Evet, aynı zamanda da dil problemi elbette.
E, tabii ki ama e, bu hepsi bir uyum süreci. Şimdi ilk gittiğimiz andan itibaren sizin de hayatınızda buradan çıkıp ayrı bir şehre gittiğinizde, bırakın ülke değiştirmeyi, ayrı bir şehre gittiğiniz dönemde dahi belli bir süre bir uyum sorunu yaşarsınız. Hemen bunun adını bir ay içerisinde gerçekleşen tabloya bir depresyon, bir huzursuzluk diyemeyiz. Nasıl kalkıp e, bir yakınınızı Allah korusun kaybettiğinizde hemen buna üzüntü, ağlama haline depresyon diyemediğimiz gibi. Bu da bir yastır. Şimdi oraya gidildiğinde belli bir süreç vardır ki uyum sağlanabilmek için bazı zorunluluklar. Bu herkesin kendi kişilik yapısına göre değişebilir. Kişilik yapıları, onu kabullenişi, almış olduğu bunun deyip değmeyeceği gibi. O yüzden çok genelleyerek e, bir şeyleri kesin böyle olur veya böyle olur gibi şeyleri söylemek e, çok doğru olmaz.
Dememek lazım.
Örneğin bizi izleyen izleyicilerimiz belki şimdi demin söylemiş olduklarımızı ya yo ben çok da iyiyim der.
Hı hı.
E, ki zaten bizim konuşmalarımız genelde sorunlu olabilen durumlar üzerinde.
Evet.
E, bizim en büyük temennimiz herkesin zaten gayet mutlu bir şekilde yaşaması. Ama bu bir süreç. Bu sürecin içerisinde işte o maddi durumunu karşılıyor mu, ailesi iyi mi, sağlığı iyi mi, çocukları kendi kafasındaki gibi mi? Yani herkesin kendi çerçevesinde görmek istediği bir olay vardır. Bunu bir teraziye koyar. Ben ne kadar umutla geldim ve karşılığında ne buldum? Eğer bunu bulabildiysem o zaman ben huzurluyum. Hayat bu değil mi zaten? Hepimiz huzur için yaşıyoruz.
Evet.
Sonuçta o insanlar da bunu değerlendiriyorlar. Eğer bunu bulamıyorlar ise ve bu gerçekten gün geçtikçe daha beter kötüye doğru gidiyorsa e, o zaman bir yerlerde bir yanlışlık var. O zaman bir sistem değiştirmekte yarar vardır.
Evet. Ee, aynı zamanda hemen soralım. Birçok ülkeden, yurt dışından sizin hastalarınız olduğunu biliyoruz. Hangi ülkelerden özellikle geliyorlar?
Fransa'dan, Almanya'dan, Hollanda, Belçika'dan özellikle gelen hastalarımız var. Tabii Türklerin daha yoğun olduğu ülkeler. Tabii son zamanlarda buna eklenen Türkiye Cumhuriyetler var. Onlar da daha daha fazla ama onların tabii çok fazla dil problemi de olmayabiliyor bulundukları ülkeye göre ama en çok bana gelen hastalar bu ülkelerden.
Ama bir şey daha söylemek istiyorum. Bu yapmış olduğunuz programların e, bence çok çok önemi var.
Buyurun.
Çok güzel bir şey. E, bizlerin de böyle tip olaylarda yer almamız, hatta hatta e, daha da fazla nasıl sesimizi duyurabilirizin ben biraz daha e, düşüncesindeyim. Çünkü bu kişileri e, televizyon programında en fazla sevinçle arayan insanlar genelde o kişiler.
Evet.
Unutulmadıklarını hissettirmemiz lazım. Bize çok görev düşüyor. Biz her meslekten insana, Ee, örneğin ben gazetede yazmış olduğum bazı yazıları bir yerden e, Hollanda'dan, Amsterdam'dan kalkıp okuyup da işte beni anlattınız işte deyip de gelen insanlara o kadar gelip ve ondan sonra geri döndüklerini gayet iyi biliyorum. E, bu yüzden e, bazı olayları gerçekten bu tip olaylarla bizlerin e, onların evlerine götürüp önlerine sunmamız gerekiyor bazı şeyleri.
Evet.
Unutmamamız lazım.
Evet. Onlar gurbetteler ve büyük bir özlem içindeler. Ee, hemen buradaki hastalarınızın genel yapısından bahsetmenizi rica edeceğim. Şöyle ortak sorunları nelerdi ve bu sorunlara ne tür çözümler buldunuz?
Peki genel olarak aslında bizim karşı karşıya olduğumuz kesim daha çok genç ve biraz da erişkin yaştaki insanlar. Erişkin yaşlarda evlilik sorunları çok olabiliyor. Gençlerde sınav kaygıları, tabii orada da ki özellikle okulların uyum sorunları, okuldaki arkadaşlarıyla, aileleriyle yaşadıkları, bulundukları ülkelerde ki belki demin çok bahsetmedik ama insanlarda şüpheler de oluşabiliyor. Oralarda karşı karşıya gelecekleri yaşantıların korkuları, hele son zamanlarda artan olaylardan sonra maalesef bunların ötesinde panikler olabiliyor, madde kullanımı olabiliyor. Özellikle gene alkol kullanımı konusunda bunlar benim daha sık gördüğüm durumlar.
Benim gördüğüm daha fazla, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim de yapmış olduğum bir araştırmaydı. Göçle ilgili yapmış olduğum bir araştırma, hatta tez konumdu. Ee, en fazla rastlamış olduğumuz tablo, bu kişilerin yaşamış oldukları zorlukları daha çok bedensel bulgularla ortaya çıkarmak gibi bir yatkınlıkları var.
Hmm.
Bizim araştırmamızda da böyle çıkmıştı. Yani e, bir eşinden gördüğü değer yoksa, farklı bir şey yoksa e, bu tip durumları daha çok konversiyon adını verdiğimiz aşırı kasılmalar, bayılmalar, çevredeki sesleri duyuyor ama yanıt veremiyor şeklindeki bedensel, somatizasyon adını verdiğimiz bedensel duyumları bedensel şekilde ifade etmeye çalışıyorlar.
Hmm.
Bir diğer taraftan şiddetli baş ağrıları, e, bir taraftan e, özellikle panik bozukluk, panik atak. E, aniden bir yoğun bir çarpıntı, işte bir ölüm korkusu, baş dönmesi veya işte kontrolümü kaybediyor muyum gibi düşüncelerle kişinin artık insanlara bağımlı bir halde yaşıyor olmasına fırsat veriyor bu hastalık maalesef. E, bu tip rahatsızlıkları biraz daha fazla rastlıyorum. Benim kendi tabii bu e, araştırmada, yalnız bizim o araştırmada daha çok bu dediğim somatizasyon bozukluğu dediğimiz bedensel ağrı bozuklukları, işte bu kasılmalar, anksiyete bozukluğu gibi durumlar sık rastladığımız bir tabloydu.
Peki bu tür problemleri olan hastalarımızı nasıl bir tedavi süreci bekliyor?
Bu hastalarda ilaç tedavileri verebiliyoruz. Bunun dışında terapiler uygulayabiliyoruz. Tabii sadece ilaç yeterli olmayabiliyor ama tabii burada karşılaştığımız en büyük zorluk şu. Bulundukları süre çok kısıtlı. Kimi zaman on günlüğüne, kimi zaman bir aylığına gelebiliyorlar ve o bulundukları süre içerisinde tamamen toparlanıp gitmeleri çok kolay olmayabiliyor. Hele çalışanlar için bu daha da zor. Tabii benim kişisel yaklaşımım, ben onlarla internet aracılığıyla da, maillerle de bağlantı kurabiliyorum. Bir şekilde <clears throat> onların kendilerini döndükten sonra bağlantı kurarak nasıl gittiği, zorlukları varsa onları nasıl aşabileceği, hiç olmazsa böyle olduğunda geldikleri zaman devam etmek üzere onlarla bağlantıyı koparmıyoruz ki bunun da bayağı işe yaradığını düşünüyorum.
Bu arada son günlerde çok fazla konuşulan Anne Evlilik Bu Kadar Zor Mu isimli kitabınızdan birazcık bahsedelim istiyorum. Ee, çok güzel bir kapak. Evlilikte sık görülen sorunlar. Hemen biraz bilgi alalım mı kitapla ilgili?
Tabii aslında Benim söylemek istediğim burada şu, evlendikten sonra düzeltmesi zor. Onun için evlenmeden önce iyice karar vermek ve seçeceğimiz insanı iyice tanımak lazım. Bu neden önemli? Bir defa sevmek tek başına yeterli değil. Karşımızdaki insanın nasıl bir huyunun olduğu, bizimle birlikte neler yapabileceği, kıskanç olup olmadığı, şiddet yaratıp yaratmadığı ki özellikle bu da çok önemli bir konu ve insanların birbirlerine saygıyı, birbirleriyle ortak yaşantıyı ne kadar, ne düzeyde götürebilecekleri önemli. Bunun için burada vermek istediğim, hep evlilikler sonradan pişmanlıklarla gidiyor. İnsanlar diyor ki işte tanısaydım evlenir miydim? Yahut da evlenmeden önce diyor ki işte bu insanı ben değiştiririm. Nasılsa o sevgim onu değiştirmeye yeter. Ya da evlenince nasıl olsa düzelir ama hiçbir şey düzelmiyor. Ben ona inanıyorum. Eğer kötüyse daha kötü gidiyor. İyiyse de kötü olma olasılığı var. Burada vermek istediğim şu. Biz karşımızdaki insanın nasıl bir insan olduğunu, evlenip mutlu olup olmayacağımızı mutlaka önceden araştırmak zorundayız. Evlendikten sonra yeniden tanımak, böyle huyları varmış demek maalesef çok fazla işe yaramıyor. Bunu dediysek de o zaman neler yapabileceğimiz biraz daha içerisinde olan konular, işte biraz daha belki alttan almak, biraz daha tolerans göstermek, biraz daha yaşantıyı zenginleştirmek ama herhalde bir tek şu çok önemli. İnsanlar kendi başlarına iyi bir yaşantıyı sürdürebiliyorlarsa ayrı ayrı da bir arada sürdürmeleri de kolay ama hiçbir şey yapmıyorlarsa bir arada ömürlerini tüketebiliyorlar.
Evet. Evet, tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Umuyoruz evlilikte sorun yaşayan birçok kişiye çözüm olacak.
Dilerim.
Artık bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geldik. Öncelikle doktorlarımız İbrahim Bilgen ve Sabri Yurdakul'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için.
Bizler teşekkür ederiz.
Bugün hakikaten özellikle gurbetçi vatandaşlarımızın birçok sorunlarına çözüm buldunuz. Şu anda zaten ekranın altında da size ulaşabilecekleri telefon numaraları var. Dolayısıyla akıllarına takılan her türlü konuda size bilgi adına danışabilirler. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok mersi.
Herkese sağlıklı günler diliyoruz.